Hazar kardeşim, selamun aleyküm. Bak baba, burası senin sunucun. Senin uçak basılmıyor dediğin sunucun. Yavaştan şöyle bir hastaneye gidelim. Cigara abine imkansız diye otur izle ya. Sıkıntı yok yani, biz FiveM'i yıllardır oynuyoruz. Yalamış yutmuş biri olarak. Şimdi sana ben olacakları göstereceğim abisi. Bak. Gidiyorum hastaneye. Bakalım hastanen kalabalık mı Hazar Bey? Bak bir sikiş dönecek çünkü şu an. Oo, tam istediğim gibi. Ananı al, orospu çocuğu. Siktir git. Ananı sikerim ha. Yakalayamazsın orospu, yakalayamazsın ki. Bak şimdi Hazar Baba çekilmişler, geldim değil mi? Selamünaleyküm Hazar abi. Selamünaleyküm. Bak uçakları görüyor musun? Bu kadardı.